Mübarek Miraç gecemiz hepimize hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, sağlık, sıhhat, afiyet getirsin. Dertleri, kederleri alsın götürsün, yerine neşe, ferahlık ve sıhhat, afiyet getirsin. İhanetleri bitirsin, sadakat getirsin. İnşallah bu geceden sonra yeni bir defter açılır, yeni bir ufuk açılır, yeni bir bahar olur. Eğer sen talipsen. Miraç nedir aynı zamanda? Dostla buluşmak, sevgiliyle buluşmak. Bir huzurda durup sohbet etmektir. Ve gönül birliğinde durmaktır. Önce birbirimizde miracı yaşayacağız. Ondan sonra öteki miraca bakacağız. Sonuçta Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nereye vardı? Miraca yükseldi. Kimin yanına? Sevgilisinin yanına. Sevgilisiyle buluştu. Bir buluşmadır bu. Bizde de aynı şekilde yanımızdaki önce sevenle bir miraç yapmadıktan sonra şeyhin miracına ulaşamazsın. Bu basamak basamaktır. Önce yanındakiyle sevgili olacaksın. Sen yanındakiyle düşman olup da o düşmanlıkla sevgiliye ulaşamazsın. Şimdi miracı biraz başka yönünden anlatmaya çalışıyoruz burada. Hocalar zaten yeterince anlatıyor miracı her yerde. Biz biraz değişik yönden anlatmak zorundayız. Bize lazım olanı alalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Hani'nin evinde bulunduğunda, Cebrail ona geldiğinde, miraca davet ettiğinde Mescid-i Haram'dan nereye vardı? İlk basamak Mescid-i Aksa'ydı. Önce oraya.
Und als,
Ondan sonra oradan yükseldi. Kimlerle buluştu orada? Bütün peygamberlerin ruhaniyetiyle, evliyaların ruhaniyetiyle buluştu orada. Ondan sonra hakiki sevgiliye yükseldi. Bakınız ne kadar açık, çok ince, çok basit bir meseledir ama kimse pek düşünmez bu bölümü. Bu inceliği düşünmezler. İstese Cenab-ı Peygamber direkt uçardı miraca, direkt, yani Mescid-i Aksa'ya gitmeye gerek yoktu.
und hätte er es
Direkt gideceği menzile uçardı. Çünkü önce oradakilerle buluşacaktı. Yükselecekti onların kalbinde. Ondan sonra oraya ve gidip giderken o basamak basamak her katta bir peygamberler buluştu, konuştu.
Ondan sonra menzile gitti. Her kattaki canlılarla, melaikeyle, oranın sorumlusu olan peygamberlerle, hangi peygamber o kattaysa onlarla önce bir durdu, namaz kıldı, sohbet etti, muhabbet etti. Ondan sonra yavaş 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 hepsini arkasına aldı. Ondan sonra Allah'ın huzuruna vardı. Hakiki sevgiliye vardı. Peygamber bile bunu böyle yaptıysa bizler, biz Allah'ı seviyoruz diyoruz ve ona varmak istiyoruz ama yanımızda herkesle kavgalıyız ve ne derler, kırgın durumdayız. İncinmiş ve incitmiş durumdayken biz direkt Allah'a ulaşmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Allah'ın halbuki ayetleri var. Kul hakkıyla bana gelme. Bakınız bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Orada bu söz çok derin bir mana taşır. Biz Allah'a ulaşmak istiyoruz. Ya Rabbi biz seni çok istiyoruz, seviyoruz. Biz sana varmak istiyoruz, hedefimiz sensin diyoruz. Ama yanımızda, etrafımızda bir yığın kırgın, incinmiş, kavgalı insanlar var. Arkadaşlar var, kardeşler var. Ve o kırgınlıkları arkamızda bırakarak Allah'a varmayı hesap ediyorsak işimiz zordur. Çünkü o ayet bizi engeller. Kul hakkıyla gelme. Çünkü sen huzura vardığında Cenab-ı Allah sana soracak, bana ne getirdin? Kin, nefret, kırgınlık, dargınlık, bunları mı getirdin bana arkanda bırakarak? Bunlarla mı geldin bana? Onun için Cenab-ı Peygamber Mescid-i Aksa'ya vardı. Orada görüşmesi gerekenlerle görüştü, buluşması gerekenlerle buluştu, konuştu. Ondan sonra onların hoşnutluğuyla birlikte yükseldi ve her yükselişte oradaki varlıklarla buluştu. Oradakilerin de gönlünü aldı, öyle yükseldi ve arkasında bir gönül birliği, mutluluk, hoşlukla Allah'ın huzuruna vardı. Namaz insanın miracıdır buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz. Lakin insanlar namaz kılar ama o namazda plan yapar. Ne planı yapar? Dünya ile ilgili plan yapar. Namaz kılarken aklında bir plan geçmeyen, proje geçmeyen kaç kişi vardır? Onun için biz namazda bile daha miracı yakalayamamışız.
Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki namaz miracımızdır. Yani çünkü biz insanlar başka türlü peygamber gibi yükselemeyiz. Namazda yükselmeye bakacağız en azından. Onu da nasıl yapacağız? Önce o namazı huzurlu kılabilmek için etrafımızdaki insanlarla barışık olacağız. Biraz önce adamla tartışmışsın, kavga etmişsin, birbirinize girmişsiniz. İki dakika sonra abdest alıp namaza durmuşsun. Yahu savaştan çıkmış gibi namaza girmişsin. Kalbin hala kin ve nefret atıyor.
Dein Herz ist noch erfüllt.
Huzursuzsun. Henüz intikamını yeterince alamadığının derdindesin. Onun için biz önce Miraç'tan bahsederken bunu anlamamız gerekiyor. Önce yanındaki adamla miracı yakalayabilmen lazım. O dost buluşmasını, o ilahi buluşmayı gerçekleştirebilmen lazım. Onun kalbinde. Sen elinden geleni yap, yanındaki isterse seni sevmesin. O problem değil. Yeter ki sen hep zeytin dalıyla git, çiçekle git, baklavayla git, lokumla git. Ben uzun zamandan beri Jürgen Efendi'yi görmemiştim. Bugün gördüm, mutlu oldum. İşte bu sevgidir, muhabbettir, dostluktur. Mutluluk verdi. O her ne kadar bir müddet gelememiş olsa da, engellenmiş olsa da bana yazdığı mesajda samimiyet okudum ben. Kalbim seninledir. Mecbur değildi bunu yazmaya. Memur da değildi. Mahkum da değildi. Ama yazdı. Demek ki içinden geldi. Çünkü ben ona her gün marsipan şokoladesi göndermiyorum. Adam bana bu yazıları yazsın. Cenab-ı Peygamber miraca o dostluk, muhabbet, aşk ile çıktı. Arkasından dualarla çıktı. Alkışlarla çıktı. Peygamberlerin dualarıyla. Ve onun çıktığı her makamda, bastığı her makamda yaşayan canlılar onu törenle karşıladı, alkışladılar. Hoşnut oldular, bayram estirdiler orada. Peki sen yanındaki ihvanı bir ziyarete gitsen veyahut da bir yanına gitsen bayram havası estirebiliyor musun?
Und jetzt müssen wir uns fragen, wenn wir, wenn
Seni törenle karşılayabiliyor mu? Vardığında o huzura Cenab-ı Peygamber o mutlulukla, o sevgiliyle buluştuğunda artık kaç milyon sene, kaç milyar yıl zaman yok orada. Kaç milyon kelime, kaç harf tükettiler bilmiyoruz. Ama ne varsa konuşulması gereken geçmişten geleceğe her şeyi konuştular. Öyle ki evliyalara göre hala konuşmaktalar. O hiç bitmedi. O hiç ayrılmadı oradan. Mantık mı, akıl mı? İki sevgili buluşuyor ve sonra ayrılıyor. Sen yakalamışken sevgili bırakır mısın ya? Latif Efendi. Nah bırakırım dersin. Bırakmak tabii. Niye bırakacağım? Haşim Efendi.
Wenn du deine Geliebte erreicht hast, ja, sie gefunden hast, würdest du sie wieder loslassen? Nein. <laughs> Wieso sollte er das machen? Bak Haşim Efendi bile ben sevgilimi bulursam niye bırakayım ki bir daha diyor. Bulmuşum bir kere. kırk yılda bir gelir bu insanın başına ya. Niye bırakayım? Peki o niye bıraksın? Bulmuş, yakalamış. Niye bıraksın? Orası başka bir sırdır da orada konuşulanlar nedir? Bize esas mühim olan gereken budur. Bunu anlatalım. Orada ezelden ebede her şey konuşulduğu anda bir mesele de ele alındı. Nedir o? Cenab-ı Allah, ey Habibim, her şey iyi güzel hoş ama ben senin ümmetinden şikayetçiyim. Ya Rabbi nedir benim ümmetimden şikayetin diye buyurduğunda Cenab-ı Peygamber, Cenab-ı Allah buyurdu ki onlar azmışlardır, haddi hududu aşmışlardır, sınırı geçmişlerdir. Bunca nimetlerimin ve şereflerin altında bunlar nankörlük ederek isyan etmişlerdir. Ayaklanmışlardır. Biz buna razı değiliz. En şerefli ümmet yaptık onları ve en şerefli peygamberi ümmeti olarak onları yarattığımız halde ve hiç kimseye, hiçbir ümmete nasip olmayan nimetlerle nimetlendikleri halde, bakınız Nutella'sından balına kadar her şey var, televizyon, her bütün, bütün yani lüks bu ümmete nasip oldu. Hazreti Musa'nın ümmetinde böyle bir lüks var mıydı? Hazreti İsa'nın ümmetinde böyle bir bereket var mıydı? Araba var mıydı? Uçak var mıydı? Yoktu. Ama Hazreti Muhammed ümmetinde var. Bunca nimetler, konserveler, hazır yemekler. Yani her şey hazır. Hazır yahu. Yani yapmana bile gerek yok. Eziyeti çekmene bile gerek yok. Elinde çamaşırı yıkamıyorsun, makine var. Yeri süpürgeyle, hasır süpürgeyle süpürmüyorsun. Makine var. Her şey makine var. Bu kadar nimet içinde sen hala nankörlük edersin. Şimdi Cenab-ı Allah orada şikayetlerini dile getir. Tabii ki bu süpürge makinesi falan saymadı ama genel olarak yaptım. Ben sayıyorum detayları. Kur'an-ı Kerim'de de israf etmeyin buyuruyor. İçine bak sigara bile girdi. Yani sigara içmeyin demiyor Cenab-ı Allah orada. İsraf etmeyin diyor ama içinde sigara da var. Buyurdu ki ey Habibim, onlar Azgınlık yaptığında ben senin ümmetine yer altından bir azap gönderirim ve ben buna kadirim. Bunun üzerine Cenab-ı Peygamber alemlere rahmet olan peygamber. Ya Rabbi, şüphesiz sen yer altından azap göndermeye kadirsin ama affet onları. Bağışla, onlar bilmiyorlar ne yaptıklarını. Bunun üzerinden Cenab-ı Peygamber hiç sevgilisini kırar mı ya? Ey Habibim, senin hürmetine onlara azgınlıklarını yaptıklarında yer altından bir azap göndermem. Ama onlar azgınlıkta devam ederlerse gökten bir azap indiririm onlara. Ona da kadirim. Bunun üzerine Cenab-ı Peygamber, Ya Rabbi, gökten de azap vermesen ümmetime, onlar buna dayanamaz. Bunu kaldıramaz. Merhamet et deyince Cenab-ı Allah, ey Habibim, senin için ben yine gökten azap indirmeye kadir iken senin hatırına indirmeyeceğim. Ama onlar haddi ve hududu aştıklarında, geri dönüşü olmayan bir yola girdiklerinde ben onları birbirleriyle imtihan edeceğim. Onları birbirleriyle sürtüştüreceğim, birbirlerinin ateşiyle yakacağım dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Peygamber üçüncü olarak Cenab-ı Allah böyle bir cezayı layık gördüğünde edep gösterdi. Ve dedi ki, Ya Rabbi, bu münasiptir. Bu kelimeyi kullandı. Münasiptir, böyle olsun. Kendi kendilerinden bulsunlar. Allah'tan değil. İnsanlar yaptıkları azgınlığın cezasını kendi kendi ellerinden bulsunlar. Kendi ellerinde yaktıkları ateşle birbirlerini yakacak insanlar ve bu bu gece Miraç gecesinde Cenab-ı Peygamber'e Cenab-ı Allah'ın bildirdiğidir ki o da bize bildirsin. Ve Cenab-ı Peygamber bize bildirmiştir. Lakin bu tarafını anlatmazlar. Neden? Çünkü gelecekle ilgilidir. Bu zamanla ilgilidir. Bu ateş neden çıkacak? Çünkü insanların birbirine olan nefretinden, kininden, kavgasından, kırgınlığından ve hırsından. Onun için sohbetin başına ne söyledik? Dedik ki Miraç, hoşluk önce yanındakiyle hoş olacaksın. Ondan miraca ulaşacaksın ki öyle yükselesin.
Sen yanındaki adamla nefret içinde ve kin halinde olursan, kırgın durursan asla miraca ulaşamazsın. Senin miracın hiçbir zaman için olmayacaktır. Efendimiz'e verilen şeref sadece Efendimiz'e verilmiştir. Yani bize özel bir refref veyahut da bir burak gönderecek bir mesele yoktur. O ona mahsustur. Ama biz birbirimiz üzerinde yükselebiliriz. Bizim miracımız böyle olur. Ve böylece Cenab-ı Allah'ın o ilahi kahrından, azabından, gazabından en azından kurtulabiliriz. Muhafaza olabiliriz. Cenab-ı Allah'ın sözü sözdür ve o gece söylenmiştir. Gazap haktır, gelecektir. İnsanlar birbirini kendi ateşiyle yakacaktır ve bunun adına da Armageddon demiştir. Yani Melame-i Kübra, yani Melame-i Uzma, büyük budama. Hasta olan ağaçların yaprakları, ağaç dallar nasıl budanırsa bu dünyadaki hasta olan insanlar, yani kötü olan, o virüs olan insanlar da budanacak. Temiz insanlardan ayrılacak. Biz ancak birbirimizi severek, birbirimizde miracı yaşayarak ve oradan şeyhimizde yaşayarak, oradan Efendimiz bu şekilde Allah'a yükselerek ancak o ateşten kendimizi kurtarabiliriz. Biz en azından kendimizi muhafaza altına alabiliriz. Ama bu şekilde başka yolu yok. Cenab-ı Allah bize o ateşi yaşatmasın. Bizi o yanacak olan ateşten muhafaza buyursun. Bizleri serinlikte, selamette tutsun, afiyette tutsun. O günlerin sıkıntısını bize hissettirmesin, bırak göstermesin. Hissettirtmesin bile. Buna dua ediyoruz, buna niyaz ediyoruz ve Efendimizin bizim için ne kadar mücadele verdiğini ve Cenab-ı Allah'ın ilahi, ilahi adaletinden, ilahi gazabından, kahrından bizi korumak için Miraç'ta nasıl bizi savunduğunu burada anlıyoruz. Ve kendisine her ne kadar da ulaşamıyorsak da teşekkür ediyoruz buradan. Cenab-ı Allah Efendimizin makamını âlâ eylesin. Şeyhimiz de onun yanında makamını âlâ eylesin ve sonsuz salatü selam onun üzerine olsun. Bizleri de ona layık ümmet eylesin, şeyhimize layık mürid eylesin. Bu Miraç gecesini hepimize inşallah hayır eylesin. Fatiha.
O Herr, schütz uns.